Balıkesir'in Erdek ilçesi Düzler sahilinde son günlerde yaşanan sıra dışı deniz çekilmesi, bölgenin binlerce yıllık geçmişine ait kalıntıları gün yüzüne çıkardı. Deniz seviyesinin yaklaşık yirmi ila otuz metre kadar geri çekilmesiyle birlikte, Kyzikos Antik Kenti'nin önemli limanlarından biri olarak kabul edilen Hytos Antik Limanı'nın taş yapıları yüzeye çıktı. Kıyıda beliren kum adacıkları ve antik taş dizilimleri, bölgeyi ziyaret eden vatandaşların dikkatini çekti. Drone çekimleriyle de net bir şekilde görülen bu oluşumlar, hem görsel bir şölen oluşturdu hem de bölgenin tarihine ışık tuttu. Kıyıda beliren kum adacıkları ve antik taş dizilimleri, bölgeyi ziyaret eden vatandaşların dikkatini çekti. Birçok kişi, normalde su altında kalan alanlarda yürüyerek antik yapıların çevresini inceleme fırsatı buldu. Bu beklenmedik doğal olay, hem merak uyandırdı hem de bazı vatandaşlarda endişeye neden oldu. Uzmanlar, yaşanan çekilmenin olağanüstü bir durum olmadığını vurgularken, meteorolojik etkilerin, özellikle rüzgarın belirli dönemlerde sürekli aynı yönde esmesiyle Erdek ve Edincik kıyılarında bu tip çekilmelerin zaman zaman görülebildiği belirtiliyor.